Arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu güzel renklerinle çıtı pıtı bir model yapacağım. Önce bunu yapmıştım. Şimdi alttaki yeşil kök yeşilimi yapayım. Sonra güller yaparım. Öncelikle dört tane zürafa. iki, üç, dört. Zürafanın içine geçeceğim. Pırpırın başına geçeceğim. Pırpırın başında iki tane küçük pırpır yapacağım arkadaşlar. Yine aşağı ineceğim. Bir pırpır. Yine bir zürafa, iki zürafa, üç zürafa, dört zürafa, dördüncüne batıracağım, içine gireceğim. Bu pırpıra geçeceğim. Bu pırpırın başında iki pırpır. Şimdi bu kök yeşili bırakayım. Güllere başlayayım. İpimi takayım. Böyle oldu alt kısmı yeşili. Arkadaşlar, bu baştaki pırpıra tutturdum. Az bir şey de fazla yaptım. İki katlı olsun yeri, daha güzel duruyor.
Arkadaşlar içinde küçük küçük pırpır gibi, zürafa gibi yapacağım. Hiç ara vermeden dolduracağım burayı. Arkadaşlar iki kere üstüne dolamayın. Bir kere de. Yine bu tarafı filiz aynı pırpıra batırın. Bu sefer üstteki ipi doldurun. Arkadaşlar bu alttaki, alttaki dört beş kere içine girin. Bu da on kere, on on bir. Biraz sıkı olsun. Şimdi yine bu pırpırın içine batırın. İki kere dolanın. Arkadaşlar kesme yerini mutlaka iki kere dolanın. Çok sağlam olur öyle. Bu bitti. Böyle oldu. Bir tane daha da başka renk yapayım. İpimi takayım. Hardal sarısı yapayım bunda. Yine bu baştakine takayım, tutturayım. İğnenin üstüne vereyim. Az bir şey de bırakayım. Fazla.
Böyle oldu. Şimdi beş kere beş altı kere içine, içine gireyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu arkadaşlar. Şimdi yine bu tarafa geçiş yapayım. Aynı pırpırın içine. İpi böyle birazcık sıkı olmasın. Yine bunun içinde doldurayım. Aynı pırpıra batırayım. İki kere dolanayım. Keseyim. Arkadaşlar böyle oldu. Çok güzel oldu. Ve ütülense de çok güzel olur. Daha önce yapmıştım bunu. Bakın. Çok güzel oldu. Ağır model. Tek küçük yazmalara da olur dolanmak için. Dört kenar da olur. Arkadaşlar bunu aşağı yukarı iki yüzden aşağı yapmayın. Her şey üstünüzde olsa iki yüz elli. Çok zor. Hep kesiliyor, hep takılıyor. İpi zor. Çıtı pıtı. Kanalıma abone olun. Allah'a emanet olun.